Lantern T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Far Cry altı serimize yedinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son geçen bölüm tam bu noktada kalmıştık. Haydi o zaman devam edelim. Geldik.
Carlos, I'm near the church.
Oye, it's Miguel.
Miguel, where's Carlos?
Herkes toplanmış lan oraya.
He's busy. Can you get to the bell tower?
I think so.
Good. I left the rifle up there for you.
Senin şöyle vurasım var.
Stay low. Don't let the soldiers see you.
Okay.
Suerte, my friend.
Lan dur, sıkma sıkma artist. Zorla dayak istiyorlar ya, zorla. Orada da adam var ya lan. Gel gel. Ağzına sıçtım mı çocuğu. Allah kahretsin, boşuna harcadım. Uf, kafa gitti. Na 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 na. Dur şimdi senin ağzına sıçacağım ben. Öldün çık. Neredesin? Bak burada. Of, gitti, fena gitti yüzü. Yukarı mı çıkıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, askerlerden saklan diyor. Nerede o keskin nişancı tüfeği? Allah aşkına. En üstte miymiş? Kullan abi anahtarı. Çık bakalım üstte. Buradan da çık.
Mierda.
Hı, buldum seni. Almışlar adamlara götürüyorlar bir de artist artist.
We are in position. Okay, Jefe, I'm here. I'll keep the engine running. Suerte.
Got eyes on Jose.
Jose Castillo.
Not shoot until I say.
Hello, Yarans! You honor me today with your presence, just as I honor you with mine. These are the fake Yarans, and they have no place here in our paradise.
Aa, Alejandro'yu da yakalamışlar.
As punishment for their crimes, they will be hanged from the barrel of Yara's might.
Çan da tam yerinde çaldı.
What's our move, Carlos? Carlos! Shit.
Vur lan. Allah kahretsin, mermi yok. Şans. Ananın nikahı ne oldu lan? Lan Allah'ı adam öldü ha. Oo abi hepsi öldü yine. Bir boka yaramadı ki bu iş. Kurtaramadık ya hepsini. Bir tane adam kaldı, onu da öldürdüler şimdi. Aa ölmedim lan o.
Casi te pierdo, cabrón.
Allah'ım o tüfek nasıl bozukluk yapar ya.
The tower, you idiots!
Eyvah.
Fuck!
Allah, tank buraya ateş ediyor. Ananın nikahı. Ey bombası var bir de. Bomba koymuş çakala bak. Lan ölmedim, öldü mü yoksa baba? İntihar mı etti lan şimdi o?
Ale is gonna die here. We need to move. Espada! I got him. You cover me. Understand? Danny, we gotta get him the fuck out of here!
Hadi bakalım.
I got him! They just keep coming!
Doğru düzgün mermimiz de yok ki.
Ah, Camila.
Güvenli bir yere götüreceğim.
He's supposed to be here!
Nereye götüreceğim?
I'll call him!
Götürelim hadi, koşamıyoruz da.
Lily, where are you?
I, I, I can get in. This place is hotter than the Devil's Balls.
We got Alejandro. He's hurt bad.
Okay, okay, meet me at the radio tower.
Okay.
Öldün çık. Sonsuz mermi şu an. Oo iyi.
Moving!
Hadi oğlum kaçmamız lazım buradan acilen.
Shit! Tank! This way! Okay!
Ordu kaynıyor, şuraya bak.
There! Trouble!
Öldün çık.
Grenade!
Allah bomba.
Here! I'm moving! Shit! Huh?
Öl lan hepiniz. Hepiniz ölün lan. Öldün çık. Kim atıyor oğlum onu ya? Tank var galiba, doğru, o atıyor galiba.
I'm there!
Öldün çık.
Keep coming!
Öldün çık oyundan, benim canım sıkma.
Ah, Camila.
Hadi oğlum ha gayret. Ha gayret.
I see them!
Öldün çık. Lan şerefsize bak.
Almost there!
Allah bomba attı. Çok az kaldı, ölecek lan. Öldün çık. Hadi oğlum ha gayret. Dayan oğlum, az kaldı, dayan.
We got company!
Oha mallara bak.
I'm hurt bad!
Lan.
Oh, coño! They got me good!
Senin ağzına sıçarım çocuk. Lan iyi misin?
Danny! What's wrong?
İyi misin? Kendine gel. Koşamıyoruz ki. Güzel. Neyse tamamladık, öyle böyle hallettik. Sıkıntı yok.
Come on, come on, let's go! Apúrese!
Let's get the fuck out of here!
Come on, let's go now! Let's move, hero!
Go, Philly, go!
Oo, peşimizden geliyorlar şimdi bir de.
Dale, Philly, faster! Truck!
Pushing this piece of shit as fast as he can go!
More up ahead!
I see them!
Bunu da sonsuz mermi güzel. Rahat rahat öldürelim o zaman. Devam ki bas gaza. Ağzınıza sıçarlar.
There you are.
Nasıl da geliyorlar, nasıl da geliyorlar. Artistler. Lan fena sıkıyorlar.
What happened back there? Where's Carlos?
We lost him!
Öldün çık. Nereye geldik lan? Gel gel. Allah kahretsin. Lan şuna sıkmam lazım. Ne oldu lan durdunuz?
Stay with me, Ale. Stay with me.
Ulan var ya, ayarlamak da zor iş ha. Gel gel, senin ağzına sıçtı çocuk. Uf, ikisi birden gidiyor.
Stay with me, Ale. Stay with me.
Ölmedi ki. Neredesiniz lan? Şerefsizler. Lan ölmüyor ya. Lan öl artık be. Lan fena sıkıyorlar. Üstteki öldü. Mal oğlu mal seni. Uf, aracı patladı. Dayan oğlum dayan. Oo, burada da var. Bir yerden görüyor bizi. Oo, helikopter var. Biliyordum böyle olacağını. Helikopter peşimize düştü şimdi de. Klasik.
Fena sıkıyorlar, fena sıkıyorlar. Öl lan artık. Biraz lan tazik. Güzel aracı patladı malın. Hah, geldi. Asıl helikopter geldi. Yetişti bize bir anda. Abi boyuna bitiyor şu merminin şeyde. Doldur doldur. Uf, ne patladı be.
Oh, shit, yeah! What the fuck happened to you, Danny? You were supposed to cover us! The rifle jammed. Miguel left me a defective gun. Fuck! I knew we couldn't trust that piece of shit! They knew we were coming. The whole thing was a setup. Binga!
Over there!
Güzel geldik.
Stay with me, hermanito.
Dale! Dale!
Get him on the table.
Uh, uh.
Is he breathing?
His heart stopped.
Hang on, Ale.
Ne yapıyor bu Miguel ya?
Philly!
Give me a minute!
Whatever you're thinking, Camila, don't. How do you know it wasn't your brother? We already know he's a fucking traitor. And what about Philly? He's the one who knows explosives.
Espada!
You saved your papa, but didn't think once to save me. You left me to die in that fucking camp.
Philly, I think we're losing him.
You think your papa had it bad? Think of what Jose can do to a man when he has the time.
Stand back, Hero!
I could have given up this whole fucking camp, but I didn't! Fucking Monteros.
Hadi oğlum lan. Ayağa kalk.
We're all dead, Camila. Castillo's already won.
Oha. Tek tek kesti lan boğazını Miguel'in. Vay anasını satayım. Kıza bak. Ne hareketti ama.
He's breathing! Espada!
Vay be, Miguel de öldü. Neyse, Alejandro da en azından hayata döndü.
Balance your stance. A lion finds calm before the kill.
Sí, papá.
Mm-hmm. Fire, mijo.
Ah! Que bien, uncle. <laughs> Well, now you have heard of our great victory in the West. Carlos Montero is dead. His guerrillas on the run. The tobacco fields secure.
Baba öldü ya. Tüh. Kötü oldu Carlos gibi baş adam.
Fire.
Come mierda, give me that.
Bien. Bien. Your cousin seeks praise, Diego. If I knew his plan, I would have told him that the Montero roots run deep in the farmlands. Two hundred years.
What? Yes, Uncle, I was trying to surprise you.
Diego, how many of your uncle's soldiers come from the farmlands?
Eighty percent, Papa.
Correct. And now he has made a martyr of the most famous Montero. <laughs> Let's see how many of his soldiers want to rebuild paradise now.
Por favor. I...
I, you killed my son's last bird. Run.
What?
Run.
Oha. Niye böyle bir şey yaptıysa.
Tranquilo.
Neredeyiz la? Güzel bir görevi daha tamamladık. Süperiz.
Danny, got a moment to talk?
Yok şu an zaman. Aa, dur senin görevin varsa var, tamam. Askeri varlık artırıldı mı? Oo, diyorsun.
I never got to...
Alejandro'nun görevi ha.
Gracias, Danny.
Alalım.
Gracias.
Savaş baltasını gömmek adlı görev. Devam ki.
Doing much better.
Dani, you can't let that family fall apart. We don't just need the Monteros to take down Jose.
Bir mermi olsaydı iyiydi ama.
We need them to take Esperanza and put his Uncle Anton in the ground.
Sen ne yapıyorsun burada?
See, Clara, I'll find a way.
In all my years. Hola.
Are you Father Pietro?
Si. Alejandro said you'd come. You know, I remember the day I married Carlos to his wife. So long ago. I'm sorry. The machete is gone.
What? What happened?
Soldados. They'll be at their favorite bar nearby. La Raja. I'll mark it on your map.
Gracias, Padre. And I'm sorry about the mess.
Tamam şimdi nereye? Onu alan askerlerle Raja barda içmeyi sever. Carlos'un palasını arayacağız diyeceğim.
<laughs> Mary can't save you.
O adamlar var diyorsun. Oo, bayağı adam kaynıyor bura. Mermim de az, işin kötü tarafı.
Şöyle sudan gelelim abi. Sudan gelelim. Sudan sudan dalalım. Diyeceğim diğeri döndü bu tarafa ya. Hop. Allah belanı. Öldün çık. Bir şey yok, bir şey yok. Allah belanı. Lan yaktı beni ya. Yaktı beni. Ananın nikahı. O at da mı gelmiş bu? Ne oluyor lan? Kaç kişi birden tövbe station. Dur şimdi sizin ağzınıza sıçacağım ben. Bekle sen. Sen bekle. Uf, kafa gitti. Na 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 na. Patla lan. Patla lan. Patlamıyor bu da ya. Öl lan. Ananın nikahı. Öleceğim lan. Öleceğim. Vallahi öleceğim. Anan sen nereden geldin? Allah karısı. Hop sen de öldün çık. Ağzımıza sıçtılar ya.
Got it!
Güzel aldım. Laja bardan kaçış diyor. Kaçalım hemen hızlıcana. Ne görev oluyor ya? Aa mala. Ha bu bizdenmiş lan. Ben de az daha kafadan vuracaktım onu. Sonunda varabildik neyse ki. Şuradan çıkalım. Geldim Alejandro. Al bakalım palanı.
Defendiendo a su gente con su valor y sin dar ni un paso atrás. No llores porque Carlos Montero partió con ideas de libertad. Y aunque no esté con nosotros, siempre lo vamos a recordar.
Ki mezarını yapmışlar ha. Vay anam.
Su siembra.
Just because we saved you doesn't mean we want you.
Come on. This is his papa's funeral.
Carlos for Alejandro? Shit trade.
Uf, Sakin hocam, sakin. İçine ettim mezarın.
Alejandro, you've done enough. Go.
Espada. He's your brother.
Yeah, not yours. How's the leg?
I never knew your papa, but my family worked these lands for fifty years. I, I have intel on General Jose. Let me give you his lieutenants. Por favor.
You'll need new uniforms, compais.
Hepsi sakat sakat dolaşıyor. Vay be, şu güneşin yansıma şekline bak. Güzel, bir görevi daha hallettik böylelikle, süperiz. Oo, iki görev var maşallah. Görevler bitmek bilmiyor.
Dani, it's Clara. Whatever you're doing, drop it.
Una nueva operación?
A chance to slay the lion in his den. Come find me in Esperanza. I'm sending you a picture of the Libertad safe house there. When you get to the guerrilla on lookout, ask about the night shift.
The night shift? Okay, Clara, I'm on my way.
Cennet kaybetti adlı yeni görev çıktı aynı zamanda. Şimdi şundan bir görevimizi alalım biz.
Good. You're here. Can't.
Ölüm fermanı.
Suerte, Dani.
Bir de bir görev de orada abi.
Oye, Dani.
Alejandro'dan açık hava operasyon görevi var.
The camping. Gracias, Dani. Gracias. Good luck.
Evet, görevler bol maşallah. Yani. Topları falan yok etme olayı yani. Bu uçak savar şeylerinde yani. Klasik görev o. Yani çok bir şey değil açık hava operasyonu görevi. Ha, böyle ayrı yani yapmıştık benzerini, aynı görevin tekrarı tarzında bir şey yani bu görev, tamam. Bu görevi ben kendim hallederim arkadaşlar, tamam, bu görevi çekmemin bir anlamı yok. Çünkü zaten e, benzeri bir görev. O yüzden diğer görevlere bakalım biz bir. E, şimdi bakayım bir. Esperanza'da cennet kaybettik. Clara'nın görevi çıktı. Tabii onu daha sonra yaparız. Önce şu, bu bölgedeki görevleri bir tamamlayalım tamamen. Oraya bakarız. Şimdi ölüm fermanını aldık bir de işte. Ee, ölüm fermanı görevi ne taraftaymış? Burada. Bu görev ne? Babamı öldürmeye yardım eden üç teğmen Casa del Viento Oteli'nde ölmeleri gerekiyormuş bugün. Ha, öyle, öldürme görevi tamam. Bu görevle devam ederiz o zaman. Bu bölüm bur- burada kalalım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm tam bu noktada devam edeceğiz. Lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.